Arkadaşlar, daha önceden short videosunda paylaştığımız marketten aldığımız çocuk makarnasını yapıyoruz şekil şekil. İşimiz acele biraz. Aysima hemen istedi. Onun için kettle'da su kaynatıyoruz. Hemen makarnamızın suyu kaynasın diye. Ocağımızın altını açıyoruz. Birazcık açmıştım. Birazcık koymuştum suyundan. Suyumuzu döküyoruz. Foşur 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 foşur. Kaynayınca makarnamızı dökeceğiz. Gördünüz mü? 2 dakikada kaynadı. Birazcık tuz eklemeyi unutmuyoruz. Açmışken atmadan önce size içinden çıkan şekilleri göstermek istiyorum. Ne çıktı? Tavşan, at, ördek, ördek, at. Tavşan, inek, fil. Suyumuz kaynıyor. Makarnalarımızı döküyoruz. Karıştırmayı unutmayalım. Birbirine yapışmasın. Hadi pişin bakalım. Bir paket makarna bize fazla olacağından birazını kavanoza ayırdık. Çok güzel. Makarnamızı tekrardan karıştırıyor. Ay, dibine tutmuş. Bakalım. Bakamadık. Aa, inek. Aa, ördek. Makarnamız pişmiş mi? Aa. Pişmiş. Hadi süzelim. Makarnamızı süzdük. Böyle karıştırıp buraya bırakıyoruz. Şimdi yağıyla salçasını yapacağız. Kokusu geliyor mu? Nasıl köpürdü arkadaşlar. Heyecanlandım makarnamız. Salçamız hazır. Makarnamızı döküyoruz bakalım. Tekerle döküyoruz. Döküyoruz. Evet, oluyor, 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 oluyor. Ah, birazcık karıştırıyoruz şimdi. Hadi karıştıralım. Altını kısıyorum. Salçalar yoksa yanına yanına şey yapıyor. Kararmalar yapıyor. Altını kısmayı unutmayın. İşte bakalım Aysima bunun tadını beğenecek mi? Bakalım ne diyecek bu makarnamıza. Biraz sonra yeriz. Hemen gönderiyoruz size de. Makarnamız pişti. Biraz alalım bakalım tabağımıza. Aysima Hanım beğenecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı pişirdik. Aysima bir baksın tadına bakalım hadi. Aysima 3 yaşında kreşe gidiyor. Onun öğretmeni artık o kaşık tutması gerektiğini, kendinin yemesi gerektiğini söyledi. Bizim ona yardım etmemiz gerektiğini söyledi. Nasıl aşkım, güzel olmuş mu?
Beğendin mi?
Güzel.
Tamam. Geçen günkü videomuzda aldığımız suluğu da burada Aysima'nın. Üstüne de hüptürük yiyecekmiş. Bu kız öyle mi aşkım? Meyveli yoğurt yiyecekmiş üstüne de. Yanına hazırladığı. Biz olağan dışı şeyler yeriz değil mi? Öyle makarnanın yanına meyveli, şekerli yoğurt severiz. Lezzetli mi? Güzel mi aşkım?
Bak inek.
Ya inek mi var orada? Hani <laughs> inek mi yiyorsun? Bir ye bakayım inek nasıl, sütlü müymüş? Ah. <laughs> Başka bir şey görebiliyor musun orada?
Bak gene inek.
Ya gene mi inek? <laughs> Yeni videolarımızı görebilmeniz için bize abone olmayı unutmayın lütfen.
Gene inek daha.
<laughs> Hoşçakalın.
Bir de at.
Bu kimin çekmecesi?
Benim.
Ne yapıyorsun orada?
Şunu alacağım.
Al bakalım. Of, kaç tane o? Of, iki mi? Kalk bakalım. Kapat çekmeceni. Abur cuburlar, bay bay, görüşürüz gene. Hadi gidelim.